Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, TOYZZ SHOP'tan aldığımız oyuncakları açacağız. Ve e, çok heyecanlıyız. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla videolar gelecek. Hadi o zaman açalım.
İlk sen mi başla ben?
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce kim başlasın?
Arkadaşlar bu arada ben dün akşam geldiğimiz için şunu açmadım, video çekeriz diye bunu açtım çünkü dayanamadım, o yüzden çok heyecanlıydım.
Evet arkadaşlar, çünkü saat geç olmuştu.
O yüzden bunu açtım. Bunun içindeki evet.
Saat de çok geç olmuştu. Ee, çekim yapamadık. Şimdi çekiyoruz.
Evet.
Evet ama başlasın.
Tamam, Enise başlıyor.
Önce içinden böyle Harry Potter şey aldım.
Wow, o neymiş Enise? Wow, çok tatlı.
Bu bir tane karakter.
Göster arkadaşlara.
Ay.
Hop, indir.
Pardon.
Evet, çok tatlı.
Şekilde. Evet, sonra bunun içine koyuyoruz. Dekor olarak böyle biriktirebilirsiniz. Şimdi durmadı.
Evet, bakalım diğerinde ne çıkacak. Çok heyecanlıyım.
Evet. Şimdi istersen, isterseniz arkadaşlar Elif açsın önce, değil mi anne?
<laughs> Evet, olur. Hadi Elif sen aç.
Sonra böyle teker teker.
Evet. Böyle bir kutu.
Aa, bakalım bu ne? Evet. Mikro Mario.
Ondan aslında arkadaşlar ben de alacaktım ama tek bir tane kalmış, o yüzden almadım.
Hı, olsun, bir dahaki sefer sen de alırsın Elisa. Hadi Elif, açıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Ama nereden açıldığını bilmiyorum.
Geri sayım yapalım mı? Beşten başlıyoruz.
Evet. Beş, dört, üç.
Beş, dört, üç, iki,
Hı.
Yardım edeyim mi?
bir.
Bir.
Öyle. Ah.
Olmadı.
Uh-oh. <laughs> Elif açamadı.
Aman. Ha burada buldum buldum buldum.
Bir dakika aldım.
Neyse.
Şurada.
<laughs> Evet, açtı Elif.
Evet.
Neyse bakalım hadi içine ne çıkacak.
Aa,
Oh,
Oo, çıktı.
oo, değişik bir şey
wow.
Böyle.
çıktı.
Ay çok tatlı. Evler görmesin.
Evet, yoksa alır.
<laughs> Çok tatlı.
Evet, kesebiliriz. İsmi neymiş?
Evet.
İsmi Coco.
Coco.
Coco. Hoş geldin Coco.
Evet.
<laughs> Tamam.
Bunu böyle içine koyalım bence.
Şimdi sıra kimde?
Evet.
Enise'de.
Evet, şimdi ben böyle bir tane adı ne?
Hadi bakalım Enise.
Snickers diye bir tane aldım. Arkadaşlar bunlardan aslında bizim üç tane var.
Evet, almıştık aynılarını.
Ee, evet, bir, bir tane bundan var. Bu benim. Bunlar, bu da e, Elif'in. Bu da Evla'nın ama kopardı buraya gördüğünüz gibi. Şimdi açalım. Sesi duymamızı istiyorsunuz.
Sayalım mı? Üç.
Hani sesi duysunlar. Ama bir dakika olmadı.
Ay olmuyor. Neyse o zaman geri sayım yapalım.
üç, iki, bir,
Üç, iki, bir ve
Olmadı.
sıfır. Ve Enise de yapamadı. <laughs> Neyse, önemli değil. Bakalım içinden ne çıkacak.
Bir dakika son.
Çok heyecanlıyım. Yine çok tatlı bir şey çıkacak kesin.
Evet kesin.
kesin. İnşallah o şey çıkar Kahve.
İnşallah aynısı çıkmaz bu arada.
Evet.
Evet. İnşallah kahverengi çıkar.
İnşallah farklı bir şey.
Bir dakika arkadaşlar, size ne istediğimi göstermedim arkasında.
Evet, evet. Var mı orada? Göster bakalım.
Evet. Aslında arkadaşlar bunların hepsini istiyorum.
Hmm, evet.
Ee, şu Pringles yani çok hoşuma gitmedi. Gözüküyor mu anne?
Hı hı, evet.
Ee, bunu çok hoşuma gitmedi yani. O da gelse sevinirim ama. Bakayım.
Aynen, değişik bir şey çıksın yeter ki. Bakalım.
Burayı da açamadım. <laughs> O yüzden şöyle açacağım. Bir dakika. Şimdi şurayı. Yine olmadı. Şuraya. Tamam.
Çok heyecanlı.
Şöyle şekilde.
Bir sayım yapalım mı?
Yapalım mı?
Yapalım bence.
Hadi yapalım.
Hadi. üç, iki, bir ve sıfır.
Üç, iki,
Aç. Aa, çok
Oo, of,
Arkadaşlar bunu çok
tatlı.
güzel.
istiyordum.
Cookie mi ne o?
Ee, Subway cookie'si.
Subway.
Çok güzel.
Süper.
Ve içinden böyle bir şey çıktı.
Yeni koleksiyonunu.
Bunu da açalım.
Koleksiyonuna yenisi katıldı.
Evet.
Hop. Bilmiyorum.
Şuradaki ne?
İçinden arkadaşlar bir tane Subway sticker çıktı.
Bunu da alalım. Buraya koyalım.
Bir de Snickers.
Evet. En iyisi onu da buraya koyar mısın yanlarına?
Tamam.
Hı, tamam. Çok tatlılar.
Bir de e, içinden listesi çıktı. Hangisi sizdeyse.
Evet, bizde hangileri var?
Bir dakika.
Hmm, bakalım.
Şekilde.
Evet, bir o evladı hmm, yok.
Yok, bunlar başka galiba.
Bunlar yeni çıkmış galiba.
Evet, bunlar yeni serisi.
Hmm, bu yeni koleksiyon, yeni serisi.
Evet. Bir de böyle bir tane kart çıktı. Benim şeyimin hakkında. Bebeğimin hakkında.
İsmi neydi? Var mı ismi?
Win Whitney, Whitney galiba şöyle.
Bu da stick.
Ee, Whitney.
Evet.
Stickerları.
Evet, çok güzel.
Güzel, evet. Memnun muyuz? Memnunuz çıkanlardan.
Evet, çok memnunuz.
Hepsi çok güzel.
Şimdi de
Şimdi geldik Elif'inkine.
Büyük hediye.
Elif Lego aldı arkadaşlar dün.
Evet, bu da Minecraft'ta.
<coughs> Evet. Böyle bir Lego aldı. Bunu çok istiyordu Elif uzun zamandır.
Evet.
Bakalım nasıl olacak acaba?
Şimdi buradan açma yeri var.
Açalım hadi.
Buradan bastırıp açmam gerekiyor.
Hı, Enise belki sana yardım edebilir. Senin gücün yetmezse.
Ah.
Bir dakika, şuradan açacağım. Oh, birazcık zor. Ama yine de şuradan açalım.
Açtım ben.
Ben de şuradan açtım. Evet.
Şuradan açalım, sen şuradan açılsın.
Ay, yırtıldı. Arkadaşlar ben hemen geleyim.
Şuradan açalım. Aa, sert. Aa, içinden çıkıyorlar. Ah. İçinden paketler çıktı. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu da kart.
Evet, onun içinde nasıl yapma...
Nasıl yapılacak?
Aynen. Evet.
Bu çok.
Bu, bunun aynısını yapacak Elif.
Evet.
Aa, bakalım nasıl olacak. Açalım. Parçalar açalım Elif. Ya da e, burada gösteriyor mu hangisi?
Bence de.
Evet, ilk bir numarayı açmamız gerekiyormuş.
Bir numara bu.
Aynen, burada birinci paket. Aynen, bak birden başlıyorsun.
İki bu.
Bunları yapıyorsun. Sonra
Üçe gidiyorum herhalde.
daha iki bayağı var.
Evet.
Hı. Önce aynen bir, birin, bir numaradakileri yapıp hazırlaman gerekiyor ilerleyebilmen için.
Çünkü bayağı büyük bir Lego.
Şey mi?
Hmm, şimdi mi yapacaksın yoksa sonra yeni bir video mu çekmek istersin?
Bence yeni video.
Hı? Çok uzun <laughs> sürer şimdi bu. Ha, ne yapalım?
Ya bilmiyorum.
Bence uzun sürer Elif o.
Başka bir video olsun sana.
Bence de.
Neyse, biz hep oyuncaklarımızı açtık arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.
Biz çok keyif aldık.
Like atmayı,
Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Biz de çok keyif aldık. Çok güzeldi.
like atmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın.
Yeni video geliyor. Çok heyecanlı.
Evet, çok heyecanlı olacak.
Sürprizimiz var size.
Evet. Görüşmek üzere.